Rüyada kedi yavrusu görmek, rüya sahibinin iş hayatında ya da aile hayatında çok büyük yardımlarda bulunduğu, çok emeğinin geçtiği ve her isteğini yaptığı bir kimseden nankörlük ve vefasızlık göreceğine işaret eder. Aynı zamanda rüyayı gören kişinin sevdiği ve değer verdiği insanları uzun bir süredir boşladığına ve delalet eder. Rüyada kedi yavrusu sevmek, işten güçten dolayı aile bireylerinin ya da çok sevilen dostların ihmal edildiğine, bu durumun ihmal edilen kişi tarafından çok büyük üzüntü ile karşılandığına, ancak buna rağmen rüya sahibinin başı sıkıştığı bir anda yardımına koşacağına tabir eder. Rüyada kedi yavrusu emzirmek, rüyayı gören kişinin ihmal ettiği kişiye bir konu hakkında yardım etmesine ya da bir iş için destek olmasına yorumlanır. Rüyada kedi yavrusu yıkamak, rüya sahibinin ihmal ettiği kişi ya da kişilerin gönlünü alacağına, şimdiye kadar yaptıkları için çok üzgün ve pişman olduğunu söyleyeceğine ve bu sayede aralarının düzeleceğine delalet eder. Rüyada kedi yavrusu ısırması, havaların sürekli değişmesinden ve gittikçe soğumasından ve rüyayı gören kişinin sağlığına yeteri kadar özen göstermemesinden ötürü hastalanacağına alamet edilir. Ayrıca çok önemli olmayan günlük sorunlardan ötürü biraz üzüntü yaşayacağına yorulur. Gözünü hırs bürümüş, dünya nimetleri peşindeki bir kadına da işaret eder.